Yalnız yaşayacaksın, yalnız öleceksin ve ahirette de yalnız dirileceksin diye buyurdu Ebu Zer Gifari Hazretleri. Savaş hazırlığı yapılacak. Tebuk gazvesine gidilecek. otuz bin kişi. Tam da efendim hurma zamanı gelmiş. Meyveleri toplayacak kimse yok. Bir hafta kalmış. beş altı gün kalmış hurma toplama zamanına. Resulullah Efendimiz'e geliyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, hani şu Bizans'la savaşmaya Tebuk gazvesine yedi yüz kilometre arkadaşlar, yedi kilometre değil, yedi yüz kilometre Tebuk gazvesine gidecekler Bizans'la savaşmaya. otuz bin kişi. Resulullah Efendimiz'e diyorlar ki ya Resulallah bir hafta sonra git, şey başlayacak, hasat zamanı başlayacak. Hani müsaade et, şurada üç beş gün biraz kalalım, ondan sonra gidelim. Hayır diyor. Hayır, şimdi çıkılacak. otuz bin kişi hazırlanıyorlar. Bunların içerisinde kim var? Ebu Zer Gıfari var. Ebu Zer Gifari o esnada hazırlanırken Allah Resulü alenen teşvik ediyor. Neye teşvik ediyor? Yer, vermeye teşvik ediyor. İnfaka teşvik ediyor. O kadar müjdeler veriyor infakla ilgili. Bunun üzerine Hazreti Osman Efendimiz çıkıyor, ya Resulallah on bin kişi benden diyor. Silahıyla, teçhizatıyla, her şeyle on bin kişi bana ait diyor. Orada hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Ebu Zer Gifari Hazretleri'nin nesi var? Hiçbir şeysi yok. Bir tane ihtiyar bir devesi var. Ha babam te babam Ebu Zer Gifari Hazretleri yetişeceğim diye konvoya uğraşıyor. Deve işte. Yaşlanmış garibim, aha gitmiş vaha kalmış. Baktı olacak gibi değil, bırakıyor devenin ipini çöle, kendisi yola revan oluyor. Soruyorlar. Ya Resulallah diyorlar, falanca yok. Allah hayırsa onu buraya ulaştırır, hayırlı değilse sizden uzaklaştırmıştır buyuruyor. Ya Resulallah diyorlar, Ebu Zer Gifari de yok. Resulullah Efendimiz duruyor, sanki düşünüyor. Aynı kelamı onun için de buyuruyor. Hayırsa size ulaştırır, değilse sizden uzaklaştırmıştır derken bir müddet sonra Ebu Zer Gifari Hazretleri böyle yavaş yavaş tek başına geliyor. İşte o zaman Resulullah Efendimiz buyuruyor ki Ebu Zer Gifari için o tek olarak yaşayacak, tek olarak ölecek ve ahirette de tek olarak haşrolunacak. Çünkü Ebu Zer Gifari gibi bir zat, kılıcı ince kesen bir zat. O kadar hakkı söyleyen bir zat ki Resulullah Efendimiz'e o meşhur hadisi soran o zat. Ya Resulallah dedi, bir Müslüman zina eder mi dedi. Yani olabilir dedi. Yapabilir böyle bir şey. Hırsızlık yapabilir mi ya Resulullah dedi. E dedi olabilir dedi. Yapabilir, hani çok böyle şey yapan hepsine uydu falan. Olabilir dedi. Peki ya Resulullah dedi.
Yalan söyler mi dedi? Hayır dedi. Yalan kafir lafıdır. Müslüman yalan söyler. Bunu duyan Ebu Zer Gifari Hazretleri ondan sonra gelecek olan nice sahabe efendilerimize ya da büyüklere karşı karşısında durdu, hakkı söyledi. Muaviye Hazretleri'nin karşısına bile çıktı, dedi ki böyle böyle yapıyorsun, hayır böyle böyle olması gerek. Ama Resulullah Efendimiz ondaki o inceliği fark ettiği için Ebu Zer Gifari Hazretleri'ne farklı davranır. Ve Resulullah Efendimiz işte o Ebu Zer Gifari Hazretleri kendisini Allah yolunda gidecek olan davada asla ve asla geri durmaya yediremedi. Yayan yedi yüz kilometrelik yola revan oldu. Kaç yaşında? altmış beş yaşında. otuz yaşında Allah'ın yolundan geri duranlar başlarını öne eğecek. otuz yaşında geri duranlar, her türlü malı imkanı olup da Allah yolunda harcamayanlar. Biraz oturup başı öne eğmek.